Soru: Cadıyı nerede susturdun? Ne zaman kendi sezgine ihanet ettin? Cadıyı nerede susturdun? Bu içindeki bilge kadını, şifacıyı, özgür ruhu ne zaman bastırdın sorusudur. Ne zaman topluma uymak için sustun? Ne zaman sessiz kaldın? Bildiğini söylemedin? Ne zaman fazla olma korkusuyla küçüldün? Ne zaman başkalarının onayı için kendi iç sesini yok saydın? Bu soru seni maskelerinin ardına, korkunun altına ve bastırılmış güce götürür. Çünkü içimizdeki cadı yalnızca susturulmuş değil, bazen bizatihi kendi ellerimizle bastırılmıştır. Uyum sağlamak, sevilmek, kabul edilmek uğruna özün de sorar. Kendi gücünden neden korktun? Ne zaman kendi sezgine ihanet ettin? Bu da çok çarpıcı bir iç yüzleşme kapısıdır. O sesi duyduğunda ama mantıklı değil deyip sustuğun an, kalbinin hayır dediği ilişkilerde olur belki diyerek kaldığın zaman, bir şeyin sana zarar vereceğini hissettiğin halde sınır koymadığın gün, sezgi dişil enerjinin pusulasıdır. Onu bastırmak, kendini karanlıkta bırakmaktır. Bu ihanet genellikle başkası için yapılır. Aile, partner, toplum normları. Ama her ihanet içimizde bir cadıyı daha susturur. Ve susturulan her sezgi sonra pişmanlıkla, içsel huzursuzlukla ya da fiziksel rahatsızlıklara döner. Bu soruların gücü, bu iki soru sadece suçlama içermez. Aynı zamanda bir hatırlatma ve davettir. Cadıyı susturduğun yerde onu yeniden konuşturmak mümkün. Sezgiye ihanet ettiğin yerde onu yeniden onurlandırmak mümkün. Ritüel önerisi sunuma derinlik katmak için. Bu sorular sunumun sonunda küçük bir içsel yolculuk ritüeline dönüştürülebilir.
Gözlerini kapat. Kendine sor. Cadıyı nerede susturdum? Ne zaman kendi sezgime sırt döndüm? Ve sonra şunu söyle. Artık seni duymaya hazırım. Tekrar edelim. Gözlerini kapat. Kendine sor. Cadıyı nerede susturdum? Ne zaman kendi sezgime sırt döndüm? Ve sonra şunu söyle. Artık seni duymaya hazırım. Gölge dişinin şifası yüzleşme. Gölge duygularına bakmak, öfke, kıskançlık, arzu, yalnızlık. Şifa gölgeyle yüzleşmeden mümkün değildir. Neden yüzleşme? Gölge bastırılmış ama yok olmamış parçadır. Onu inkar etmek onu daha derinleştirir. Şifa ancak o parçayı görmek, anlamak ve sahiplenmekle başlar. Yüzleşme, suçlama ya da utanma değil, tanıma ve kabul sürecidir. Bu da benim bir parçam. Onu yok etmek değil, dönüştürmek istiyorum. Yüzleşilmesi gereken gölge duygular, öfke. Dişil enerji şefkatlidir ama bastırıldığında öfkeye dönüşür. Bastırılan ihtiyaçlar, duyulmayan sınırlar, değersizlik hisleri öfke olarak dışa vurur. Kadınlar çoğu zaman öfkelerini bastırır. Çünkü öfken kadınsı değil, öğretilmiştir. Oysa sağlıklı öfke kendini koruma gücüdür. Onu tanımak sınır çizmeyi mümkün kılar. Soru: neye hayır diyemediğim için öfke biriktiriyorum? Kıskançlık, gölge dişilin en yaygın yansımasıdır. Öz değeri dışarıya bağlayan bir yapıda başka kadınların gücü tehdit gibi hissedilir. Kıskançlık aslında şunu söyler: onun sahip olduğu şeyin aslında bende de olabileceğini biliyorum ama ulaşamadım. Bu duyguya bakmak, kendi unutulmuş gücünü hatırlamak için bir davettir. Soru: kıskandığım kadında özlem duyduğum hangi parçamı görüyorum?
Arzu sadece cinsel değil, yaratma, temas kurma, derin yaşama arzusudur. Ama özellikle kadınlara arzunun tehlikeli, ayıp ya da günah olduğu öğretilmiştir. Bastırılan arzu ya da bağımlılıklarla ya da duygusal donukluğa dönüşür. Oysa arzu, dişil yaratımın temel enerjisidir. Soru, ne istiyorum ama istemeye bile cesaret edemiyorumdur. Yalnızlık, gölge dişil yalnızlıktan korkar. Çünkü değersiz hissetmeye başlar. Oysa yalnızlık bir ayna olabilir. Gerçekten kim olduğumuzu, neye ihtiyacımız olduğunu gösteren içsel bir boşluk. Bu boşlukla yüzleşmeden sağlıklı bağ kurulmaz. Soru, bu yalnızlık bana neyi öğretiyor, neye alan açıyor? Yüzleşmenin anahtarları şefkatle bakmak. Gölgeyle yüzleşmek acımasız bir sorgulama değil, şefkatli bir tanıklıktır. Yani ben de bazen kıskanırım, arzularımdan korkarım, öfkelenirim ama bu beni kötü yapmaz. Bu sadece iyileşmem gereken alanlara işaret eder. Sonuç, gölge dişinin şifası, duyguların bastırılmadan, utandırılmadan ve suçlanmadan görülmesiyle başlar. Her yüzleşme, gölgede kalmış parçanı ışığa çıkarmak için bir fırsattır. Onları düşman değil, rehber olarak görmek, gölge duygular düşman değil, rehberdir. Bu bakış açısı içsel dönüşümün dilini baştan sona değiştirir. Şimdi bunu derinleştirelim. Onları düşman değil, rehber olarak görmek, duyguların doğası, öfke, kıskançlık, arzu, korku gibi zorlayıcı duygular genelde istenmeyen, bastırılması gereken olarak görülür. Oysa bu duygular yalnızca bir şeylerin yolunda olmadığını bildiren içsel sinyallerdir. Bu anlamda birer düşman değil, elçilerdir. Tıpkı bir pusula gibi seni eksik kaldığın yöne yönlendirmeye çalışırlar. Düşman gibi davrandığında ne olur?
Bastırırsın, içinde büyür. Bastırırsın, başka bir biçimde patlar. Bastırırsın, kendine yabancılaşırsın. Böylece aslında kendi içindeki bilgeliği de bastırmış olursun. Çünkü gölgede kalan duyguyu da aradığı yalnızca görülmek ve dönüştürülmektir. Rehber gibi davranıldığında ne olur? Öfke sana sınır çizmeyi öğren der. Kıskançlık senin de içinde o güç var diye fısıldar. Arzu yaşam enerjisini seni harekete çağırıyor diye seslenir. Yalnızlık içeride biri seni duymak istiyor der. Bu duygulara kulak verirsen onlar seni öz benliğine daha da yakınlaştırır. Onlar can acıtmaz, canı hatırlatır. Şifa perspektifi gölge ile savaş değil, diyalog kurma zamanı geldiğinde artık duygular seni korkutmaz. Onları kontrol etmek zorunda değilsin. Dinlemen yeterlidir. Ve bir bakarsın en çok bastırdığın duygu en güçlü tarafına dönüşmüş. Korktuğum şey değilmiş, sadece beni bana götüren bir kapıymış. Sonuç, gölge duyguları düşman olarak değil, rehber, öğretmen, içsel pusula olarak görmek seni içsel gücüne taşır. Bastırdıklarınla barıştırır ve nihayetinde seni bütün kılar. Kabul, bu da benim bir parçam diyebilmek. Bu da benim bir parçam diyebilmek, gölge dişilin şifasında en güçlü, en devrimsel adımdır. Çünkü bu cümle inkarın sonu, kabulün ve dönüşümün başlangıcıdır. Şimdi bu anlayışı açalım. Gölgeyi dışlamak, kendinden uzaklaşmak, gölge yönlerimizi öfke, arzu, kıskançlık, kırılganlık, korku çoğunlukla bastırır, inkar eder, ben öyle değilim deriz. Ama bu inkar kendimizden uzaklaşmamıza, maske takmamıza, içsel çatışmalar yaşamamıza neden olur. Çünkü gölge bastırıldıkça büyür. Görünmek için başka yollar bulur. Patlamalar, duygusal krizler, fiziksel hastalıklar.
Bu da benim bir parçam demek ne anlama gelir? Bu cümle bir teslimiyet değil, içsel sahiplenmedir. Kıskanabiliyorum ama bu beni kötü yapmaz. Bazen öfkeleniyorum ama bu beni sevilmez yapmaz. Korkularım var ama bu beni zayıf yapmaz. Bu cümleyle birlikte artık kendini dışlamaz, içindeki yaralı parçalara şefkatli gözle bakabilirsin. Yani sen de gel, sen de benimlesin. Ben seni reddetmiyorum artık. Kabul, parçalanmış ruhun toparlanması, tasavvufta insanın kendini bilmesi, nefsinin tüm halleriyle yüzleşip onları terbiye etmesidir. Ama terbiye bastırmakta değil, tanımak ve kabullenmekle başlar. Bu da benim bir parçam dediğinde parçalanmış yönler bütünlenmeye başlar. İç savaşın yerine iç barış gelir. Kutsal kadın ya da özbenlik yavaşça ortaya çıkar. Duygusal olarak ne sağlar? Suçluluk azalır, kendine karşı anlayış artar, başkalarının gölgelerine karşı daha şefkatli olursun. Çünkü artık insan olmak sadece aydınlıkla değil, karanlıkla da mümkündür. Bunu görmüşsündür. Bu da benim bir parçam demek, gölgeyle savaşmaktan vazgeçip onu ışıkta dönüştürmeye razı olmaktır. Karanlığını dışlamayan kendine bütünleşir. Gölgeyi bastırmak yerine dönüştürmek, gerçek şifanın en içsel büyümenin özüdür. Çünkü bastırılan her gölge parça seni senden uzaklaştırırken, dönüştürülen her parça seni öz benliğine bir adım daha yaklaştırır. Şimdi bu kavramı açalım. Gölgeyi bastırmak ne demektir? Gölge yönler bastırıldığında inkar edilir. Ben kıskanç değilim. Hiç öfkelenmem. Hiçbir şey istemiyorum zaten. Bu bastırılma görünürdüğünde uyum sağlar ama içeride baskı birikir. Bastırılan enerji ya fiziksel rahatsızlığa dönüşür, baş ağrısı, mide sıkışması, göğüs daralması gibi. Ya da aniden patlak verir, öfke patlaması, duygusal kriz. Sonuç, duygu kaybolmaz, yalnızca şekil değiştirir ve başka yollarla görünmeye çalışır. Peki dönüştürmek nedir?
Dönüştürmek gölge yönün niyetini, mesajını fark edip onu daha yüksek bir forma taşımaktır. Kıskançlığı bastırmak değil, onun altındaki özlem ve potansiyeli görmek. Öfkeyi susturmak değil, onun sana sınır koymayı öğren dediğini duymak. Arzuyu bastırmak değil, onun yaratım enerjisine açılan bir kapı olduğunu fark etmek. Dönüşüm gölgeyi yok etmek değil, onu ışığa hizmet ettirmek. Nasıl dönüştürülür? Gör, ben şu anda kıskanıyorum, öfkeliyim, arzuluyum. Duy, bu duygunun bedendeki yerini ve etkisini hisset. Soru sor, bu bana ne anlatmaya çalışıyor? Örneğin öfkem bana hangi sınırı göstermek istiyor? Şefkatle kal, bastırmadan, suçlamadan, sadece tanıklık ederek orada kal. Niyetle yönlendir. Bu duyguyu bastırmadan sevgiyle dönüştürmeye niyet ediyorum. Metaforla gölge, zehirli tohum, dönüşüm, ilaç. Bastırılan gölge içeride çürür. Dönüştürülen gölge ilaç olur. Çünkü her duygu doğru koşullarda bilgeliğe dönüşme potansiyeli taşır. Gölgeyi bastırmak onu karanlıkta büyütmektir. Dönüştürmek ise onu ışığa çıkarıp kendine hizmet ettirmektir. Bu bakış açısıyla gölge artık seni engelleyen değil, olgunlaştıran bir rehbere dönüşür. Bilgelik burada doğar. Bilgelik ifadesi, gölgeyle yüzleşme ve dönüşüm sürecinin aslında bir ruhsal uyanış alanı olduğunu anlatır. Yani bilgelik sadece aydınlıkta, güzellikte, huzurda değil, karanlıkla yüzleşilen yerde, acının içine girilen yerden doğar. Şimdi bunu açalım. Bilgelik nerede doğmaz? Sürekli olumlu düşünmeye çalıştığımızda, sadece güzel görünmeye, güçlü kalmaya çalıştığımızda, acıdan, öfkeden, kıskançlıktan kaçtığımızda bilgelik doğmaz. Orada sadece maskeler vardır. Çünkü bilgelik süslenmiş cevaplardan değil, çıplak gerçeklikte kalmaktan gelir. Bilgelik nereden doğar?
Öfkenin altındaki kırılganlığı gördüğünde, kıskançlığın altındaki bastırılmış arzuyu fark ettiğinde, yalnızlığın içinde özlemini duyduğun teması hissettiğinde, işte o anda zihin değil, kalp konuşmaya başlar. Ve bilgelik tam orada, o incinmiş duygunun içinden doğar. Bu da benim bir parçam dediğin o an, kendini yalnızca tanımazsın, kendine şefkat etmeyi de öğrenirsin. Ve işte bu bilgeliğin başlangıcıdır. Tasavvufi perspektifte, tasavvufta hakikat yalnızca aydınlıkta değil, nefsi aşan yerde, gölgeyle yüzleşilen yerde ortaya çıkar. Kendi nefsini görmeden, korkularını tanımadan, arzularını terbiye etmeden hikmet kapısı açılmaz. Bu yüzden Mevlana şöyle der: Karanlığa bir mumla değil, kendinle git. Bilgelik, gölgeyle barışmış kalp, kendini inkar etmeyen, yaralı parçalarını dışlamayan, acıyı dönüştüren kalpten doğar. Çünkü gerçek bilgelik sadece ne bildiğin değil, ne kadarını kalbinle taşıyabildiğindir. Bilgelik, aydınlıkla gelen bir hediye değil, karanlığa gösterilen sevginin çiçeğidir. Ve bu çiçek en çok gölgede büyür.